Ne zaman anladım? Profesyonel olduğumda anladım. Bizim büyük şanssızlığımız oldu. iki bin beş yılında küme düşmeseydik hala bunu devamlı deklare ediyorum. Sevgi odaklı oynuyorsun amatörde. Para ikinci planda, parayı hiç düşünmüyorsun. Arkadaşlık ön planda oluyor. En yanlış kararım da Samsunspor'a dönmekti. Şöyle bir espri yapayım. Ee, İsmail Uyanık Allah'ın bir lütfudur bize yani. Siyaset futbolun içine çok girdi. Orada kalıcı olabilirdim, kendime inanıyordum, yeteneklerime güveniyordum ama öteki taraftan tukaka oluyorsun. Yani bir tarafın adamı olmak zorundasın. Yani dava adamlığı yerine bir tarafın adamı olmak zorundasın. Vallahi onu hatırlamıyorum. Futbol topuyla tanışma hikayem dersen sokak futboluna gideceğiz. Sokakta oynadığım anılar gelir aklıma. Yaşımı bile hatırlamıyorum. dört yaşında mı başladık topa, beş yaşında mı bilmiyorum ama o zamanlar biliyorsun sosyal medya, sosyal içerikli hiçbir şey yoktu. Bilgisayar, telefon, hiçbir teknolojik aletler yoktu. Zaten evde duruyorduk. Ya okula gidiyorduk ya da aşağıda sokakta ömrümüzü geçiriyorduk. Herhalde dört beş yaşlarında olacak. Sokakta işte arkadaşlarla birlikte böyle bir oyunlar içerisinde topla öyle tanışmışızdır. Kimse yönlendirmedi. O zamanlar e, bin dokuz yüz seksen iki Dünya Kupası herhalde ya seksen iki olması lazım. Dünya Kupası olduğu zamanlar televizyonda, siyah beyaz ekranlarda, televizyonda Dünya Kupası maçları izlerken yapabileceğimiz bir sosyal bir faaliyet yoktu. Sadece önümüzde bir televizyon vardı, bir de sokak vardı. Televizyonda ve sokakta bizim gözümüzün içine giren futbol topuydu. Onu orada tanıştık. İşte biraz önceki sorunun belki cevabı olabilir. Futbol topuyla orada tanıştırdık. Futbola cezbetmemiz e, belki ondan kaynaklanabilir ama illaki bir yeteneğimiz de vardı ki e, sokak futboluyla birlikte bugünlere geldik. Televizyonda kimi izliyorduk? Dünya Kupası'nı izlerken Arjantin Dünya Kupası'nı aldığında kimi görmüştük? Diego Armando'yu görmüştük. Maradona'yı görmüştük. O zaman onun yürüyüşü, onun koşuşu, onun duruşu, onun futbol tekniği filan bizde bir rol model olarak o zamanlar olmuştu. Ee, sokaklarda da zaten o şekilde anılırdık bir zamanlar ufakken. Ne zaman anladım? Profesyonel olduğumda anladım. Profesyonel olana kadar zaten amatör düşünceyle oynadığın için amatörde tamamen futbolu sevgi odaklı oynuyorsun amatörde. Para ikinci planda, parayı hiç düşünmüyorsun. Arkadaşlık ön planda oluyor. Duygu ön planda oynuyor ve sevgi ön planda oluyor. Ondan dolayı da hedefim illa da profesyonel futbolcu olacak diye böyle bir hedefim yoktu. Ama bu işi sevdiğim ve çalıştığım için belli bir yere geleceğime inanıyordum.
Ama olmazsa olmazın futbol diye bir kesinlikle bir kaidem yoktu. Aynı anda okulu da beraber yürütüyordum. O zamanki şartlar öyleydi. Daha doğrusu o zaman böyle bir meşhur bir kelime var. Oku adam ol diye. E, etrafımızdaki şimdi bakıyorum bütün veliler çocuklarını zorla getirirken illa da futbolcu ol diye. O zamanlar da bizim velilerimiz illa da oku adam ol, öğretmen ol, doktor ol diye bizi o zamanlar zorluyordu. Futbol onların gözünde ikinci plandaydı. Ondan dolayı böyle bir hedefimiz yoktu. Ama sadece ve sadece sevdiğimiz için belli bir yere geldik diyelim. Kaç yılında oldum? on sekiz yaşında profesyonel oldum. İlk profesyonel olduğum zaman Kadıköyspor üçüncü Lig'de. Samsun'un semt takımıydı. Ee, ilk tanışmam profesyonelliğim e, amatörden Yol Spor'dan Kadıköy'e geçmeyle oldu. Samsunspor'a imza atmaktı.
En yanlış karar.
En yanlış kararım da Samsunspor'a dönmekti. Fenerbahçe'deydim. Ben de o zaman da inanılmaz derecede Samsun sevgisi hala da öyle. Herkes de bilir zaten. Samsun sevgisi ve Samsunspor sevgisi had safhada zaten. O zaman da öyleydi. Ee, ben buradan giderken bile Fenerbahçe imza atarken bile hatta başkanımız madem bonservisini ödüyorlar kulüp para kazansın. Bir git sonradan zaten Tarık abim bir lafı sen taklacı güvercin gibisin geri gelirsin en azından kulübümüz para kazansın. Bir kulübümüz ayakta olsun. Yaşaması lazım diye. Bundan bir nebze bundan dolayı büyük takıma gittim. Ha orada kalıcı olabilirdim. Kendime inanıyordum. Yeteneklerime güveniyordum ama tamamen birinci idmanda sakatlanmam, tarak kemiğimin kırılması ciddi bir sakatlıktı. Bir futbolcusunun en ciddi sakatlıklardan bir tanesiydi. Onun tamamen şanssız bir şekilde başımdan geçmesi beni biraz ikinci plana itti. Daha sonra e, Fenerbahçe'de o ritmi yakalayamadım. Oynadığım maçlar oldu. Son ikinci dönem. E, hatta kendi mevkimde olmayan mevkilerde oynadım. E, oranın da gerçekten büyük camia. Oranın da ekmeğini yedim. Onu hiçbir zaman inkar edemem. Ama o ritmi yakalayamadım. O havayı yakalayamadım. Ve o, o içimde tuttuğum Samsun sevgisi, Samsunspor sevgisi hiçbir zaman gitmediği için bir an önce ligin sezonun bitip Samsunspor'a geri döneceğim günleri aradığım için e, orada kalmadım. Ve geri geldim. En büyük hayatımın da belki de en büyük hatasıydı. Ben orada şundan Samsun şehrin ve Samsunspor'u e, çok iyi yerlerde temsil edebilme düşüncem vardı.
Neden hata olarak?
Yani nasıl başkanımız İsmail bizi yıllarca dört büyükler istedi, yıllarca göndermedi. Sebebi Samsunspor'un şu formasına UEFA ay yıldızlı armayı takmaktı, U E F A'ya gitmekti. Ondan dolayı bizi göndermedi. Orada da aynı şekilde düşünebilirdim ben. Şunu düşünebilirdim. Madem buraya geldim, Samsunspor sevgisiyle ona rağmen geldim. Kulübüme para kazandırırsam kulübümü de en iyi şekilde temsil etmem gerektiğini düşündüm. Hatta şampiyon olduk Fenerbahçe'de. Şampiyonlar Ligi'nde oynama ihtimalim olduğu halde ben Samsun'a geri döndüm. Yani Samsun ve Samsun şehrini ve Samsunspor'u çok iyi temsil etme şansını ben orada yitirmiş oldum geri dönmekte.
Ya Samsun benim yaşam biçimim. Doğduğum, büyüdüğüm, arkadaşlarımın olduğu bir şehir. E, hayatımın bütün güzel anılarını burada yaşadığım şehir. Kötü anıları da yaşadığım şehir. E, ya insan için ne hisseder kendi doğduğu şehir? Benim için de odur Samsun. Benimki bir tık daha yukarıda çünkü e, nasıl diyeyim sana, Samsun Karadeniz'in en güzel şehri benim gözümde. E, Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıktığında Kurtuluş Savaşı'nın başlatıldığı bir şehir. Ondan ayrı bir gurur duyuyorum. E, Samsunspor gibi inanılmaz futbolcuların yetiştirdiği bir şehir. Ondan ayrı gurur duyuyorum. E, kendi şehrim çok güzel bir şehir. Ondan ayrı gurur duyuyorum. Bunları topladığım zaman Samsun benim için çok ayrı bir anlam ifade ediyor. Bundan dolayı Samsun'u sevdiğim için Samsun'un e, şeyi, e, manası benim için çok farklı. Müthişti. Ercan abi zaten. E, Ercan abi başta kaptan, İmdat abi peşine. Bunlar e, Türkiye'de futbolda kaptanlığın nasıl yapılacağını e, uygulamalı ve fiilen ve öteki türlü de gösteren abilerimizdi. E, çok farklı bir yerlerdiler onlar. Yani değerleri çok ayrı. Hala da bakıyorsunuz şu anda takımlardaki eksiklerin en büyük şeyi kaptanlıktır. Çünkü kaptan olacak kişinin o, o e, pazı bantı sadece takmak değil, o ağırlığı yakalaması lazım. O ağırlığı kaldırması lazım. Futbolcuya yeri geldiği zaman, yeri geldiği zaman ders vermesi lazım. Söylemiş olduğu kelimelerle, sözlerle, icraatla. Yeri geldiği zaman yermesi lazım, yeri geldiği zaman övmesi lazım. Bunları çok iyi yapan kaptanlarımız vardı bizim, işte Ercan abimiz, İmdat abimiz. Ondan dolayı biz çok şanslıyız. E Serkan'ı söylemeye gerek yok. Benim gözümde Türk futbol tarihinin en büyük golcüsü. Onu kimse inkar edemez. Kendi gözümde. Çünkü bizim büyük şanssızlığımız oldu. iki bin beş yılında küme düşmeseydik, hala bunu devamlı deklare ediyorum. Ee, Serkan Aykut'un üç yüz seksen sekiz tane golü var Süper Lig'de arkadaşlar. Ee, yaklaşık biz iki bin beş yılında küme düşmeseydik en az üç dört sene daha çok rahatlıkla oynardı Süper Lig'de. Ve her bakarsanız yirmi yirmi beş bandında gittiğini düşünüyorum gol kralında. Alayını geçmişti yani. Şu anda Türkiye Ligi'nin birinci golcüsüydü. Ve buna rağmen bu kadar penaltı atmamasına rağmen birinci golcüsü olurdu. Ondan dolayı bu gözümde benim e, Türkiye Liglerinin en büyük golcüsü olarak her zaman gönlümde, gözümde yer almıştır. Onun değeri çok farklıdır zaten. Nice yıldızlar yetiştirdik dediğiniz gibi. Vural mesela. A milli takımda beraber oynadık. E ondan sonra e, başka Cenk İşler var. Ondan sonra her ne kadar burada yetişmeseler bile Tümer İlhan var. Burada, burada filizlendiler. E, Ertuğrul abi biliyorsunuz. Ertuğrul abi burada e, Türkiye'de e, Beşiktaş'a transfer olurken, olurken Samsunspor'a inanılmaz rakamları kazandırarak giden bir değerdir.
Yani bizde çok büyük değerler oldu. İşte ta başa başa bakarsanız ben yetişemedim ama duyduklarımdan Temel abiden itibaren başlarsanız bizde nice yıldızlar var yetişen. Ondan dolayı Samsun şehri ve Samsunspor değerleri benim açımdan her zaman önemlidir. Hele değer konusu olunca ben zaten ayrı bir parantez açıyorum. Çünkü değerler konusunda ben çok insanla kavga ediyorum. Hele hele Samsunspor değerleri açısından. Değerleri bu kadar e, olumsuz şekilde eleştiren e, hiçbir şehir yoktur Samsun şehri kadar. Vardır ama Samsun şehri kadar yoktur. Onun için ben devamlı değerlerimize laf uzatanlara e, hep karşı çıkmışımdır ve karşı çıkacağım. Şöyle bir espri yapayım. E, İsmail Uyanık Allah'ın bir lütfudur bize yani. Efsane olmak kolay değildir Murat kardeşim. Efsane olmak duruşla olur, sunuşla olur, bilgiyle, birikimle olur, arkadaşlıkla olur, sahiplenmeyle olur. Bunlar çok önemli. Parayla olmaz efsane. Parayla bir yere kadar efsane olursun ama götüremezsin. Biraz önce saydığım şeyler, faktörler çok önemli. Bunların hepsinin bir toplamı cesaretli olur. Bunların hepsinin bir toplamı İsmail Uyanık eder. Ondan dolayıdır sadece Samsun'da değil, Türk futbol tarihinde her zaman bir değeri olan, e, yıllar geçmiştir, hala da bir değeri olan bir kişidir İsmail Uyanık. Onun için Samsunspor'a kattıklarını hiç saymıyorum bile. Ama ben ondan en büyük e, ne aldım derseniz inanılmaz bir duruş. Onun bir duruşu e, ömre bedel her şey için. Yani Samsunspor'un için farklıdır onun duruşu, futbolcular için farklıdır. Ama eşittir İsmail dersen efsane derim, eşittir duruş derim. Bunu devamlı söylüyorum. Bizim zamanımızda top tekniği daha fazla oyuncular vardı. İşte sokak futbolunun geldiği noktayı bahsediyorum. O zamanlar sokak futbolu olduğu için top tekniği yüksek insanlar zaten seçilirdi ve topla çok fazla temas eden kişiler çok iyi yerlere gelirlerdi ve tekniği çok iyiydi ama işte e, o zamanki eksiklik de şuydu. Fiziksel anlamda, kondisyon anlamında şu zamana göre çok farklıydı. İşte şimdi bazen bilim, bilim adamları, bir şey bilim adamları diyorum, e, futbol bilimle uğraşan hocalarımız falan analizler yaptıklarında her zaman koşu mesafesini ayarlıyorlar. Şimdi o zaman ne kadar koşuluyordu, bu zaman ne kadar? Şimdi en az iki üç katı koşuluyor mesafe. doksan dakikada koştuğun kilometre sayısı üçte birdi bizim zamanımızda. Yani bu tamamen idmanlardaki fizik kondisyonla, çalışmayla ilgili. O zamanlar çok çalışmayı kimse sevmezdi. O zaman çok çalışan bizim tabirimizde kazma olurdu. Topla ilişkisi olan çok teknik olurdu. Şimdi günümüz futbolunda ikisini bir arada götürüyorlar. Özellikle Avrupa'da. Bizde o kadar değil. Bizde ikisini bir arada götüren zaten Avrupa'da oynuyor. İşte örnekleri mevcut dört beş tane oyuncumuz var Avrupa'da oynayan. İkisini bir arada götürdükleri için, fiziği ve tekniği bir arada götürdükleri için. Ne zaman burada da fizikle teknik bir arada olursa çok iyi yerlere geleceğiz diyorum. Aradaki fark o. Bizim zamanımızda teknik vardı. Şu zamanda fizik çok ön planda.
Mantalite farkı var. Bizim zamanımızda vizyon diye, misyon diye bir şey yoktu. Biz tam, tamamen spontane yaşıyorduk. Bir çekirdek bir ailemiz vardı. Çekirdek ailemiz nedir? Futbolcu, takım arkadaşları ve ailemizdi. İşte yöneticilerle birlikte. Çok fazla dışarı gidelim edelim falan diye bir şey yok. Hatta biz bir, bunu devamlı söylüyorum. Biz e, o şey UEFA Kupası'na katılmak için Inter Kupası'na girdik. Mesela Werder Bremen'le oynadık, Crystal Palace'la oynadık. Crystal Palace mesela beni istedi, Vural'ı istedi. Hatta başkanımız geldi, ya bunlar istiyor, ne düşünüyorsun ya? Ben Kavak'tan dışarı çıkamıyorum. Yurt dışına nasıl gideceğim diye. Bizim böyle bir düşüncemiz yoktu. Böyle bir vizyonumuz yoktu. Böyle bir cesaretimiz yoktu. Böyle bir amacımız yoktu. Şimdi, şimdiki nesil kendini çok iyi geliştiriyor. Hem futbolculuğunu geliştiriyor hem de misyonunu, vizyonunu geliştiriyor. Kendini çok geliştiriyor. Kitap okuyor futbolun üzerine. Hedef koymuş kendisine Avrupa diye. Bunu gerçekleştirmek için gerçekten yanında koçları var, yaşam koçları var. Çok fazla alternatif olduğu için bizle arasında bu konuda çok büyük uçurum var. Benim için en önemlisi tabii ki Gigi Multescu'ydu. Çünkü on sekiz yaşında, on dokuz yaşında bir üçüncü takımdan bir futbolcuyu alıyorsun. Gözü kapalı geliyorsun. Takıma monte ediyorsun, inanıyorsun. Kimse bilmezken geliyorsun. Samsunspor gibi değerli bir takım. Süper Lig'de isim yapmış. İlk sekiz, ilk beşte oynayan takımın içerisine geliyorsun. Gencecik bir çocuğu kimseye sormadan ben bunu alıyorum, buna imza attırıyorum. Gelecek burada oynayacak diyorsun, inanıyorsun. Bu çok önemli bir şey. Buradaki aslında yeni nesil hocalara da bunu tavsiye ederim. Korkmayın arkadaşlar ya. Yönetici istemeyebilir. Yönetici hedef koyabilir. Şampiyonluk için hedef koyabilir. Siz tamam şampiyonluğu götürürken araya da sıkıştırın gençlerden bir tane, iki tane. Aşağıda inandığınız futbolcuları monte edin. Yarın bir gün yani şampiyonluğunuz konuşulmayacak. Yetiştirdiğiniz futbolcular konuşulacak. Yetiştirdiğiniz futbolcuların gittiği yerler konuşulacak. Kazandırdığı paralar konuşulacak. Onun için Gigi Multescu'nun yeri bende farklı. İnanılmaz gençlere güveniyordu. Sadece bana güvenmedi. Serkan Aykut'a güvendi. Vural'a güvendi. Cenk'e güvendi. Aklım yani başka aklıma gelenler peşine daha değişik futbolculara güvenip belli bir yere getirip inanılmaz paraları sattırdı. Kulübe maddi bir imkan sağladı ve futbolcuları yetiştirerek Türkiye'de bir idol yarattırdı kendine Samsunspor olarak. Samsunspor ne konuşuldu Samsunspor? Samsunspor'un başarısı var mı arkadaşlar? Samsunspor'un bir tane başarısı var. Lig üçüncülüğü var. Bizden önce Emin abiler zamanında. Bir de Balkan Kupası var bizim zamanımızda, Ercan abiler zamanında. Bir de bizim zamanımızda ilk beşi var. Lig beşincisi. Ama şampiyonluğu yok. Ama niye konuşuluyor Samsunspor? Yetiştirdiği futbolcularla Türkiye'de lanse edilmiş, değerli olmuş. Onun için dediğim gibi ee, bu konuda değerlerimizde çok sahip çıkardı Gigi Multescu. Ondan dolayı kendisine teşekkür ediyorum.
Futbol.
Çok fazla. İyi kullanırsan iyidir. Ben kötü tarafından şöyle bakarsam bizim zamanımızda cep telefonu yoktu, televizyon yoktu, internet yoktu, ekstra yoktu. Bu sefer ne yapıyorduk? Tek amacımız futbol oynamaktı. Profesyonel anlamda konuşuyorum. E ne yapıyorduk? Top oynuyorduk, futbol oynuyorduk, yiyorduk, içiyorduk. Ya ailemizin yanına gidiyorduk ya da dinleniyorduk, istirahat ediyorduk. Bu sefer kendimize bakıyorduk. Şimdiki neslin çok fazla hata yapma lüksü var. Argümanları çok fazla. Ne var? İşte saydıklarım telefon. Gecelere kadar telefonda gözü. Göz yorgunluğu futbolcu için çok kötü bir şey. İnanılmaz. Bütün vücuduna sirayet ediyor. E, telefon var, internet var. E, ortam çok daha müsait, onların hata yapma lüksü fazla oluyor. Teknoloji aslında doğru kullanılırsa iyi bir şey ama benim bizim günümüzdeki, her özellikle ülke futbolumuzdaki günümüzdeki futbolcuların doğru kullandığına inanmıyorum. Ondan dolayı e, teknolojinin dezavantajı çok fazla sosyal medyanın da. Tabii mutlaka. Zaten destek alanlar bir yerlere geliyor. İşte biraz önce söyledim ya, yaşam koçu, kendine bir yaşam koçu edinmesi. Yani illa yaşam koçu derken profesyonel birini de almana gerek yok. Bu işte tecrübe sahibi olmuş, iyi ya da kötü anlamda tecrübe sahibi olmuş insanlardan da yardım alabilirler. Ailesinden, babasından, kardeşinden, abisinden de alabilirler. En azından karşılıklı istişare edebileceği, doğrusunu doğru, yanlışını yanlış diyebileceği etrafındaki insanların olması lazım. Bunlar çok önemli. Bunlardan yardım alabilirler ve onlara doğru yolu gösterdiğinde çok iyi yerlerde olan ve örnekler olan arkadaşlarımız var zaten. Günümüzde daha çok. Yani bizim zamanımızda e, duygusallık çok ön plandaydı. Niye duygusallık ön planda? Çok fazla para olmadığı için duygusallık ön planda, arkadaşlık ön planda. Şimdi bu işin içine para girdiği zaman duygusallık bir kenara gidiyor, biraz daha profesyonellik geliyor. Yurt dışında mesela bu budur. Yani fazla duygusal yaşayamazsın. Biz milli takımda bile duygularımız üst seviyede yaşayan insanlarız. Ama gidin yurt dışında profesyonel olarak yapıyorlar bu işi. Bunlar kendilerine profesyonel edindikleri için, meslek edindikleri için hakkını veriyorlar. Bizde duygusallık olduğu zaman bazen parayı da işin içine soktuğumuz zaman olmuyor. İkisi bir arada olduğu zaman sıkıntı yarıyor, yarıyor, yaratıyor daha doğrusu. Şunu diyeceğim. E, tamam duygusallık her zaman ön planda ama profesyonelliği de ikinci sıraya atmamamız lazım. Bizdeki eksiklik profesyonellik. Profesyonelliği ne zaman ön plana aldığımız zaman inşallah e, doğruları da buluruz diye düşünüyorum. Düşündüm. Şartlar el vermedi. E, günümüzde şöyle diyeyim sana, e, siyaset futbolun içine çok girdi. Yani yaklaşık son yirmi yılda veya belki de otuz yılda bilmiyorum.
Çok girince bu sefer bir tarafın adamı olduğun zaman o zaman öteki taraftan tukaka oluyorsun. Yani bir tarafın adamı olmak zorundasın. Yani dava adamlığı yerine bir tarafın adamı olmak zorundasın. Biz dava adamlığını seçtiğimiz için ondan dolayı kendi düşüncemize uygun kişileri bulamadık. Kendi düşüncemize, fikrimize uygun ortamı oluşturamadık. Ondan dolayı futbolun içinde çok kalmak istememe rağmen e, beceremedik. Ondan dolayıdır ki kendimize yeni bir e, spor üzerine kendimize yeni bir alan açtık. İşte biraz önce belki sorarsınız, Futbol Akademisi diye bir şey açtık. Bakalım orada inşallah hedefimizi tuttururuz. Ya bunu yapmamdaki en önemli şey kendi yaşanmış olduğum tecrübelerimden e, genç nesile bir şeyler aktarmak. Ne demektir? Biraz önce de konuştuk. Sokak futbolunu konuştuk. Ben sokak futbolundan geldim. Sokak futbolunun artılarını, eksilerini fazlasıyla yaşadım. Sonra üst seviyelerde top oynadım. Buradaki amacımız sokak futboluyla modern futbolunu birleştireceğimiz bir ortam sağlamak. Onun içindir ki çim saha, suni çim saha ve kum saha ekledik ve şu anki mevcut yeni genç nesillere bunu aktarmak istedik. Çok da güzel bir tesis yaptık. Amacımız genç nesillere sokak futboluyla futbolu, modern futbolu birleştirip teknolojiyle gerçekten ahlaklı bir bireyler olarak özellikle ilk önce Samsun şehrimize, daha sonra Türk futboluna hizmet edip onları bir yerlere getirmek. Buradaki amacımız buydu. Şu anda ilk etabını, tesislerimizi tamamladık. Şu anda da kayıtlarımıza başladık. İnşallah e, buradan nice nice yıldızlar yetiştireceğiz Samsun futboluna, Samsunspor'a ve Türk futboluna. Hedefimiz bu.
Celil Sağır, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.